Çocukların işte kursa gittiklerindeki mutlulukları, özellikle eğitmenleri gördüklerinde, işte mesela aradan tatil geçer, birkaç ay görüşmezler, tekrardan kaydolurlar kursa, işte o birleşme anı, görüşme anlarına birkaç defa şahit oldum. Yani böyle gayet inanılmaz bir bağları var yani birbirlerinin arasında. Yani belli ki hani sadece sanatsal faaliyetler değil paylaştıkları, yani daha böyle güzel bir bağ oluşmuş aralarında. Yani onlar, onları görmek güzel.
Klasik müziği hiç sevmezdim aslında ilk başlarda. Buraya geldiğimde Zehra abla bize klasik müzik dinletirdi. Klasik müziği sevmeye başladım ve kemanı da severek çalmaya başladım.
İnsan bir bütündür yani ben e, sanat olarak yorumlayamam ama yaratım gücü çocuğumun buraya geldik sonra gelişti.
Dededen dolayı, babaanneden dolayı sanatın içindeydi. Ama EMA'nın çok büyük bir katkısı oldu küçük torunumuza ve o kadar güzel şeyler aldı ki bize o kadar güzel kartlar yapar. Bayılırız. <laughs>